Genel görüşü şu şekilde. Gezi Parkı'nda yaşananlar ve protestolar hakkında ilk söylediğimiz şey, farklı düşüncelerin şiddet içermeden ve şiddetle karşılaşmadan ifade edilebildiği bir ortama hepimizin acilen çok ihtiyacı olduğuydu. Bunu sağlamak, olası daha üzücü durumlara fırsat vermemek, itibarımızı ve geleceğimizi korumak adına hassasiyetle davranmak, ülkesini seven herkesin üzerine düşen bir görevdir ifadesini kullanmış, geleceğimize hep birlikte sahip çıkmalı, duygusal, ötekileştiren tepkilerden uzaklaşıp sağduyulu davranmalıyız. Bu ülke hepimizin demiştik. Maalesef Gezi Parkı tartışmalarından yeni bir eylem çıkararak amacından ve içeriğinden uzaklaştırılmış bir gündem oluşturma gayreti Türkiye'nin itibarı kadar gelecek vizyonunu da kötü yönde etkiliyor. Basamakları hızlı çıkarken tökezlemeyelim. Bir yıldır gündeme getirdiğimiz orta gelir tuzağından kurtulma yoluna girdik. Çözüm süreci Türkiye'yi yatırım yapılabilir ülke seviyesine taşıdı. Nükleer santral, üçüncü havalimanı, üçüncü köprü projeleri sevindirici yatırımlar. Tüp geçit yakında açılıyor. Sırada Kanal İstanbul gibi projeler var. Türkiye tarihinde ilk defa kısa vadeli borçlanabilen ülke durumundan uzun vadeli büyük yatırımlar yapılabilen bir cazibe ve güven merkezi durumuna geçiyor. Küresel krizden en az etkilenen ülke olan Türkiye, şimdi dünya piyasaları toparlanmaya çalışırken bu avantajlı pozisyonunu kaybederse birkaç basamak birden çıkabilecekken tökezleme riskiyle karşı karşıya kalır. İtibar dediğimiz, gelecek vizyonu dediğimiz budur. Ve bunu riske atmaya kimsenin hakkı yoktur. Türkiye ekonomisi önündeki engelleri aşabilecek bir seviyededir. Bu hafta içinde açıklanan sanayi üretimi rakamları ve büyüme rakamları Türkiye ekonomisinin gücünü ortaya koymaktadır. on dört çeyrektir büyüyen, son sekiz çeyrekte büyümeye devam etmekte birlikte büyümesinin hızı düşen ülkemiz, bugün açıklanan rakamlar, geçen hafta açıklanan rakamlarla bu yılın ilk çeyreğinde beklentileri aşarak yüzde üç büyüyerek büyüme hızını da arttırmaya başlamış, huzur, güven ve istikrar algısını perçinlemiştir. Türkiye kazanmayı öğrenmiştir ve bundan vazgeçmeye kesinlikle niyetli değildir. Arkadaşlar bizim MÜSİAD'ın e, genel Gezi